Sayın Komutanım, kıymetli konuklar, saygıdeğer şehit ailemiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli konuklar, bugün 21 Aralık 1963 tarihinde yaşanan kanlı Noel olaylarının ardından Enosis hedefiyle yola çıkan EOKA'cı Rumların kurduğu utanç barikatlarından alınarak şehit edilen bir kahramanımızın hikayesini sizlerle buluşturacağız. Kısacası 1963-1974 yılları arasında Kıbrıs Türk'üne uygulanan göç, acı, hüzün ve mücadelenin yansımasını sizlere aktaracağız. Barış ve huzur beklentisiyle imzalanan, büyük umutlarla ve uluslararası antlaşmalarla kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti maalesef EOKA'cı Rumlar tarafından hazmedilememişti. 1963 yılının Aralık ayı yaklaşırken gergin bir hava hakimdi Cennet Ada Kıbrıs'ta. Köylerden haberler geliyordu. EOKA terör örgütü hareketlenmiş, Rumların gerçekleştirdiği yaralama, kaçırma ve saldırı haberleri Türk köylerinde yaygınlaşmaya başlamıştı. Gergin bekleyiş yerini 21 Aralık 1963 gecesi şehit edilen iki Kıbrıs Türkü ile birlikte çatışmalara, acılara, göçlere ve utanç barikatlarından kaçırılarak bir daha haber alınamayan insanlarımızın özlemlerine bırakacaktı. İşte Hasan Yılmaz Ahmet de aynı kaderi paylaşacak bir gencimizdi. Yaşasaydı birçok hayali, mutlu bir yuvası ve kim bilir belki de bugün torunlarını seviyor olacaktı. Hasan Yılmaz Ahmet. Yeni nişanlanmış Yağız delikanlı. Yüreği vatan sevgisiyle dolu, Türk Mukavemet Teşkilatı içerisinde yer alan ve korkusuzca ön saflarda kendisine verilen her türlü görevi engel tanımaksızın yerine getirmeye çalışan bir vatan evladı.
31 Aralık 1963. Tarihte sessiz bir çığlık. En hüzünlü yılbaşı ve sonu gelmeyen bir bekleyiş. 25 yaşında utanç barikatından kaçırılan ve kendisinden bir daha haber alınamayan, her esir değişiminde ise evimizin üç kapısı var. Her kapıya bir kurban yatırın. Oğlum hangi kapıdan girerse o kapıdan kurbanları kesmeye başlayın diyerek annesi tarafından özlemle dönmesi beklenen kayıp şehit Hasan Yılmaz Ahmet'in sessiz çığlığı. 1963 yılının Aralık ayında çatışmalar artmış. 31 Aralık gecesi anne Resmiye Hanım ve kız kardeşi Münise Meral yaşanan olaylardan tedirgin bir şekilde dualar okuyorlardı. Allah'ım sen mücahidimizi koru. Memleketimizi, milletimizi selamete çıkar. Allah'ım sevdiklerinin hatırına abimi bize bağışla. Dillerinden düşmeyen dualardı. Ve o gece 31 Aralık gecesi Münise Meral abisini rüyasında görecek, gökyüzünde abimi gördüm diye çığlık atarak uyanacaktı. Kıvırcık saçlı, güler yüzlü, uzun boylu abisi siyah bir fanila giymiş ve bir mağaraya kapatılmıştı. Münise Meral annesine gördüklerini anlatınca anne Resmiye Hanım, "Allah'ım sen evladımı koru" diye dualar okumaya başlayacaktı ağlayarak. O gece Münise Meral'in gördükleri gerçek olmuş, Hasan Yılmaz Ahmet arkadaşıyla birlikte utanç barikatından kaçırılıp başından vurularak şehit olmuştu. Artık aile için uzun soluklu bir bekleyiş ve bitmek bilmeyen bir özlem başlayacaktı. Anne Resmiye Hanım oğlunun döneceği umuduyla yaşayacak, evinin bahçesindeki portakal ve mandalina ağaçlarını yıllarca torunlarına dahi toplatmayacaktı. Oğlum gelecek, Hasan'ım gelecek, bırakın kalsın üstünde. Gelince kendi elleriyle kessin ve yesin diyecekti. Belki gelir umuduyla evinde her gün oğlunun yatağını hazırlatacak ve Gazimağusa'dan Lefkoşa'ya gidip belki bulurum umuduyla yıllar yılı oğlunu arayacaktı.
Anneden evladına. Ben solmuş yaprak misali her esen rüzgarda savrulan, dalından kopmuş yaprak oldum oğlum. Gezdiğim toprakta, yürüdüğüm yolda seni aradım. Hem biliyor musun, sen gitmeden önce en sevdiğin yemeği hazırladım. Ama dönmeyince onu başkalarına verip senden sonra hiç pişirmedim oğlum. Biliyorum, oğlum dönecek. Evimde yeniden en sevdiği yemek pişecek diye yıllarca umutla yaşadım. Sen gittikten sonra kaçırıldığın yolda her hafta, her gün seni sordum oğlum. Ama artık takatim kalmadı. Gücenme gelemiyorum diye. Yürüyemiyorum oğlum. Yürüyemiyorum. Gelirsin değil mi oğlum? Yıllarca seni bekleyen bu anneni ölmeden önce son kez görürsün değil mi oğlum? Gel ki bitsin bu annenin özlemi. Gel ki dinsin yüreğimin yangını. Ölünceye kadar aramıştı Resmiye anne masum yavrusunu ve son nefesinde onu görmeyi arzulamıştı. Gözlerini göğe yöneltmiş ve son kez şehadet kelimeleri arasında "Geldin mi oğlum?" demişti. Sonsuzluğa oğlunun yanına gitti Resmiye anne. Ölümünden yıllar sonra teslim ettiler şehidin naaşını. Başından tek kurşunla vurulmuş ve yıllarca üzerindeki kıyafetleri ona kefen olmuştu. Katledilişinin üzerinden seneler geçtikten sonra naaşına ulaşılan şehit Hasan Yılmaz Ahmet, bugün uğruna özgürlük mücadelesi verip şehit olduğu kutsal vatan topraklarında Gazimağusa'da anne ve babasının yanında özgürce dalgalanan bayrağı altında yatmaktadır. Sen rahat uyu şehidim. Bugün kurduğun hayaller gerçekleşti. Kıbrıs Türkü artık özgürce kendi vatanında, kendi bayrağı altında yaşam sürüyor. Uğruna can verdiğin kutsal vatan toprakları artık emin ellerde. Kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın da söylediği gibi, bizler emanetçileriz. Üzerinde yaşayalım, hür yaşayalım diye canlarını, kanlarını vermiş olan insanlarımızın bize bırakmış oldukları toprakları babamızdan miras bulmuş, miras yediler gibi ne satabiliriz ne de bırakıp kaçabiliriz. Sonuna kadar koruyacağız. Ruhun şad olsun. Şehit Hasan Yılmaz Ahmet.
Şehidimizin aziz hatırasına atfen künyenin şehit kütüğüne çakılması, anı şilti ve onur belgesinin takdim edilmesi. Aile temsilcimiz Sayın Resmiye Can Altay'ı künyeyi çakmak üzere sahneye davet ediyorum. Şehit ailemize anı şilti takdiminin Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sebahattin Kılınç tarafından yapılmasını arz ederim. Şehit ailemize onur belgesi takdiminin Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Osman Aytaç tarafından yapılmasını arz ederim. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Sayın Komutanım, şehit ailemiz ve tüm değerli misafirlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Komutanım, programımız sona ermiştir. Arz ederim.